Herkese merhabalar. Bugün sizlere ünlü İskoç bilim adamı John Napier'ın kemiklerini tanıtacağım. Tabii kemikleri derken korkmayalım. Kemikler denmesindeki mantık 16. yüzyılda bunları fil dişinden yapmış olmaları. Fil dişi kullandıkları için bunları kemiklere benzetmişler. Aslında bunları daha sonralarda çubuklar olarak geçiyor. Biz de çubukları diyelim. Napier'ın çubukları. Şimdi bu Napier'ın çubukları ne işimize yarıyor? Napier'ın çubukları bizim çarpma ve bölme işlemlerinde ya da karekök alma işlemlerimizde bize yardımcı oluyor. Nasıl yapıyoruz bunları? Önce bir tanıyalım bu çubukları. 0'dan 9'a kadar olan sayıları bakın yazdım. Ben bunları dil çubuklarıyla yaptım. Renkli olanlarıydı. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. 0'dan başladım. 0 hangi sayıyla çarparsak 0 oluyor zaten. Hepsini 0 olarak yazdım. Daha sonra 1, 2, 3, 4 hepsinin altına çarpıldıklarında aldıkları sayıların değerlerini yazdım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Mesela bakın 9'ları elime alıyorum ya. 1 kere 9, 9 yani 0, 9 olarak yazdım. Napier diyor ki her sayıyı bir bölüme yazın. O yüzden 9 kere 2 18. Bakın 18'i birlikte yazmıyor. 1'i ve 8'i ayrı ayrı olarak yazıyor. Biri sol üst köşeye, 8'i sağ alt köşeye yazıyor. Bunu hepsinde yapıyor. Bunu yapmasındaki amaç ne? Bize bir pratiklik sağlıyor. Bunu da şimdi göstereceğim size. Mesela hemen diyelim ki 56'yı aldım bakın. 56 sayısını ben 4 ile çarpmak istiyorum. 56 sayısı. Bakın burası birinci satır, burası ikinci, üçüncü ve dördüncü satır. Şu dördüncü satırdaki sayıları görüyor muyuz? 5 kere 4 20, 6 kere 4 24. Bakın 2, 0, 2, 4. İşte şunları yaptık ya biz. Diyor ki şurada kalanları topla diyor. 0, 2 daha 2 yaptı. Burada da 2, burada da 4. Yani aslında 56 ile 4'ü çarpınca bakın benim cevabım neymiş? 224'müş. Aynı şekilde bir tane daha yapabiliriz. Daha aşağılara inelim. 5, 6, 7. 7. satırı yapalım mesela bu sefer. 3, 5, 4, 2. Şimdi 3, 5, 4, 2. 5 ile 4'ü topladım. Hop 9. Burası 3, 9 ve 2. Neymiş? 392. Peki aklınıza şu geliyor mu? Hani şurası 9 oldu da her zaman bir rakam mı gelecek? Bir fazlası geldiğinde ne yapacağım acaba? Bakın.
9. satırda bu var aslında. 9. yapalım bir de. 4, 5, 5, tekrardan 4. Şimdi dikkat. Biz her zaman toplama işlemi yapmaya ya da çarpma işlemlerinin hepsini ne yapıyorduk? En sağdan başlıyorduk. Burada 4'ü yazdım. 5, 5 daha bakın 10'un 0'ı. Elde var 1. Ben bu 4'e o zaman 1 ekleyeceğim. Her zaman bir bu tarafına ekliyorduk. Bakın cevap ne oldu? 504. Yani ben 56 ile 9'u çarptığım zaman cevabım ne oluyormuş? 504. İlla ki iki basamaklı sayıda mı yapacağım? Hayır tabii ki de. Bunu aynı şekilde 3 basamaklı, 4 basamaklı, 5 basamaklı hangisini istiyorsanız bakın hop yan yana getirebilirsiniz. Biz 56 yapmıştık. Mesela diyelim ki 943 olsun bu sefer. Şöyle yapalım. 943. 943'ü hatta bir tane daha ekleyelim. Hiç fark etmez. 7943. Ben bunu bakın 4 ile çarpmak istiyorum. Şöyle bir çizgi çekelim. Dördüncü satırına geliyorum hemen. 1, 2, 3, 4. Bakın dördüncü satır burası değil mi? 4 ile çarpmak için. Hemen şunları yazalım baştan itibaren. 2, 8, 3, 6, 1, 6, 1, 2. Şimdi toplayalım. Sağdan başlıyorduk her zaman. 6, 1 daha 7. Yine 6, 1 daha 7. 8, 3 daha bakın. 11'in 1 elde var 1. 2'ye 1 ekliyorum. 3. Bakın şimdi sayımız ne oldu? 3, 1, 7, 7. Bak şuradakini asla unutmuyoruz. 2. Yani 7943'ü ben 4 ile çarpmak istersem bulacağım sonuç neymiş? 31.772. Siz de bu şekilde çubuklardan yapıp kendiniz sayılarla bir sürü çarpma işlemi yapmayı deneyebilirsiniz. Kolay gelsin.